Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz beyin arteriyel ve venöz anatomisi ile bunların patolojileri, geniş ve uzun bir konu. O yüzden biraz hızlı olmak zorundayım. 20 dakikalık süre içerisinde bitirme zaman sınırlaması olduğu için bunun için özür dilerim. Beyin yüksek metabolik hıza sahip ve iskemiye çok duyarlı bir organ olması sebebiyle serebral dolaşım kritik öneme sahiptir. Kan akım özelliğine bakıldığında içindeki partiküller içermesi sebebiyle Newton'a ait olmayan özellik göstermektedir. İntrakraniyal kan akımı en yüksek orta serebral arterdedir. Bunu unutmayalım. Sonrasında anterior serebral ve sonrasında da posterior serebral arter yer alır. Beynin beslenmesinde temel olarak internal karotid arter dallarıyla vertebral arter kaynaklanan baziler arteriyel sistem tarafından sağlanır. İnternal karotid arter ve vertebral arterin birleşmesiyle baziler arter üzerinden Willis poligonu oluşur. İyice C3-4 düzeyinde dal vererek beyin içerisine girer. İki vertebra arterde foramen magnum düzeyinden girerek o bölgede baziler arterle karotid arterle posterior komünikan arterler vasıtasıyla ring şeklinde, yüzük şeklinde bir yapı oluşturarak beynin sürekli beslenmesini, iskemiye duyarlı olan yapıların korunmasını sağlamaya çalışır. Burada Willis poligonunu görüyorsunuz, şu bölgemiz. Willis poligonu çok önemli. İki vertebra arterimiz, rengimizi biraz değiştirelim. Vertebra arterler burada birleşiyor. Baziler arter oluyor. İnternal karotid arter C3-4'ten içeri girmişti. İlk dalı oftalmik daldı. Oradan orta serebral arter en büyük dal. Şu orta serebral. Şurası anterior serebral, anterior komünikan. İnternal karotid arterle baziler arterle birleştiren yapı şu küçük yapımız arkadaşlar. Bunlar posterior komünikan arterler. İki tane posterior komünikan arter. C3-4'ten seviyesinden common carotid arterden ayrılır. Bunu sorarlar. Şeyin daha büyük olduğunu, orta serebral arterin büyük olduğunu unutmuyoruz. İlk dalının internal karotid arterin beyindeki ilk dalın oftalmik arter olduğunu da unutmayalım. İki adet posterior komünikan arter var. Anterior serebral arterlerin ön tarafı, middle cerebral, orta serebral arterin temporal polu özellikle internal karotid arterle vertebral arter birbirine de posterior komünikan arterle bağlantısı olduğunu unutmayalım. Geniş bir vasküler yapısı var. Bunlar bilinebiliyor mu? Evet, ezberlenebiliyor çalışılıp görülebiliyor. İnternal karotid arter tek tek inceleyelim. Orta serebral arter en büyük dal.
Orta serebral arter bifurkasyonu. Bunlar tek tek. Lenticulostriatal arter biraz daha küçük, belki TUS için çok soru çıkmayabilir. Anterior serebral arter dalı dedik. Göstermiştik onu. Frontopolar arter yine frontal ve frontal ön uçları beslediği zaten isminden de belli. Anterior serebral arter A1'ler dedik. Posterior komünikan arterler önemli dedik. Neresi? Şu iki damar yapısını birleştiren. Şöyle göstereyim. Siyah şekilde. Bunlar internal karotid arterimiz şu bölge. Burası da baziler arter bölgesi. Arka sirkülasyon. Bu da karşı tarafın icası. İki tane vertebra arterimiz geldi, birleşti. Baziler arter oluştu. Bu dallar birbirine de posterior komünikan arterle birleştiler. Burası anterior komünikan arter. İki dal birleşiyor. Buranın A1'leri anterior serebral arter. Şu şekilde de korpus genu etrafında dönerek anterior sirkülasyon tamamlanıyor. Buradan devam edeyim yine. Buradaki ilk dal anterior spinal arter, posterior spinal arter, posterior inferior cerebellar arter, pontin arterler, şu bölgedeki şu superior cerebellar arter, bu posterior cerebellar arter arkadaşlar. Şu posterior cerebellar arterle komünikan aracıyla, posterior komünikan aracıyla internal karotid arter birleşiyor. Bunları okumanızı öneriyorum. Anterior cerebral arter, cerebri media, orta cerebral arter, vertebralis'in vertebra arterin nereden girip çıktığı önemli, dalları önemli. PICA anterior, spinal anterior. Yine keza bu grafik çok sık kullanılan bir grafik. Baziler arteri ponsun önünde seyrettiğini, iki vertebra arterin foramen magnum'dan girdikten sonra anterior spinal, posterior spinal arter pikalarla şu bölge verdikten sonra posterior inferior cerebeller, unutmayın, cerebellum'a dal veriyor. Bunları unutmayın. Superior cerebellar arteri süper üst taraftan dal veriyor. Buradaki şunun ismi posterior cerebellar arter. Bunun altında hemen superior cerebellar arter geçer arkadaşlar. Şu ya da şuradan da anlatalım. Posterior cerebellar arter. Burası da superior cerebellar arter.
Yine baziler arterin anatomisini bilmeye çalışın. Çünkü iki vertebra arter gelip tek bir damar olarak devam ediyor. Bunun ismi baziler arter oluyor. Pika'yı bilin. Burada Pika'nın en sık serebellerin, medüller, vermis ve suboksipital yüzeye dallar verdiğini bilelim. 9, 10, 11. Sinirler arasında sıkı bağlantı unutmayalım. Yine Pika'nın özelliklerini soruyorlar. Pika sendromu, lateral medüller sendrom gibi ataksi, baş dönmesi, vertigo, nistagmus, Horner sendromu, kusma, nistagmus, diplopi gibi nedenler yaptığını da unutmayalım arkadaşlar. Yine bu grafik değişik bir size yardımcı olması açısından vermeye çalışıyorum. AIK'da anterior inferior cerebellar arter, posterior cerebellar arterin Pika'nın AIK'sı unutmuyoruz. Yine AIK'nın da özelliklerini unutmuyoruz arkadaşlar. AIK'nın oklüzyonda neler olduğunu, vertigo, bulantı, kusma, korneal hipostezi gibi özelliklerini unutmayalım lütfen. Superior cerebellar arterde de klinik özellikleri soruluyor. Bunlara da bulantı, kusmadan başlamak üzere bir sürü sendrom unutmayalım. Burada yine başka bir size daha böyle yaygın Google'da bu figür çok sık çıkıyor. Posterior komünikanın nerede olduğunu, anterior koroidalin son segment, oftalmin ilk segment olduğunu kafa içine girdiğinde unutmayalım. Posterior komünikanı unutmayalım. Pontin arterleri unutmayalım. Ponsun önünde seyret bu bölge pons. Ponsun önünde seyreden ponsa bolca dal verir. Anterior spinal arterin vertebral arterden aldığını unutmayalım. Anterior AIK'sını unutmayalım. Yine pikayı unutmayalım. Vertebral arterden çıktıklarını arkadaşlar. Burası daha güzel. Posterior cerebellar arter, superior cerebellar arter, posterior cerebral arter diye düzeltiyorum. Posterior cerebral arter, bunu artık iki posterior komünikan arter tarafından internal karotid arter bağlandığı yer posterior komünikan arter. Diyelim ki iyice şurada baziler arter geldi. Bu üst dal bu şekilde devam ederken bu iki arasındaki posterior komünikan buradan P1, P2, P3 diye devam eder. Klinik bulgularını öğrenmeye çalışalım.
Nörolojide de aynı şeyler anlatıldı. O yüzden geçiyorum. Willis poligonu neler oluşturur, neler oluşturmaz diye TUS'ta çok sık sorulan bir soru dedik. Bilateral karotis interna, anterior cerebellaris anterior, anterior komunikan arter, bilateral posterior komunikan arter, bilateral posterior cerebellar arter ve baziler arter bifurkasyonu olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Hangisi yok? Orta serebral arter Willis poligonu oluşturur. Burada fetal orijinli posterior serebral arter olayı önemli. Willis poligonunda genel olarak %20-25 olguda varyasyon gözüküyor. Burada posterior sirkülasyonun posterior komunikan arter tarafından beslendiği olgulara fetal orijinli posterior serebral arter diyoruz. Yani şuradaki grafiğe çıkarsak internal karotid arter dedik. Bu iki arasındaki baziler arterle posterior serebral arter devam ediyor. Posterior komunikan devam ediyor ya burada arkadaşlar. Buradaki dal olmuyor. P1. P1 hipoplazik ya da apoplazik oluyor. Dolayısıyla yine olmadığı zaman şöyle oluyor. Buranın beslenmesi posterior komunikan arterden oluyor. Şu kısım iptal olduğu için ya da yetersiz olduğu için. Neden önemli bu? Posterior komunikan arter anevrizmalarında posterior komunikan arter anevrizması deyince ptoz, göz kapağının düşmesini aklınıza unutmuyorsunuz. Posterior komunikan arter anevrizmalarında buranın posterior komunikan sakrifiye edilmesi ya da oklüzyonunda total posterior sirkülasyonu yok etmiş olursunuz. O yüzden fetal sirkülasyon anomaliler %20-25 oranında demiştik. Biraz hızlı geçeceğim. Okuyarak devam edelim. Yine Willis poligonun değişiklikleri. Arteri anastomozlar olduğunu, bunların özellikle anterior serebral posterior komunikan arter olduğunu görmek. Venöz dolaşım önemli mi? Evet, ven deyip geçmeyelim. <coughs> Cerrahisinde de arteri biraz hani daha korkunç gibi gelebilir ama ven kanamaları, venleri durdurmak daha zordur. Bütün cerrahilerde, batın cerrahisinde de aort mu, inferior vena cava mı? Inferior vena cava'yı durdurmak daha zordur. Aortu sürüze bile edebilirken veni dikemezsiniz. Aynı şekilde beyindeki sinüslerin yapısı, venöz yapılar da çok farklı. Venler evet diğer organlara benziyor yalnız toplar sistemi oluşturan ana dural sinüslerin yapısı biraz daha farklı. Şu şekilde iki dura yaprağının birleşmesine şunu kemik düşünün. Bu şekilde iki yaprak şeklinde oluşuyor. İçinden kan geçiyor. Toplar sistem.
O yüzden bunlarda hiç şey de yok. Normal venöz ven yapısı da yok. Nelerden oluşuyor bunlar? Superior sagittal sinüs en üstte kafatasımızın. Arkada torkulada birleşiyor. Daha sonra inferior sagittal sinüs, straight sinüs sorulan sık sorulur. Transvers sinüs laterale doğru ilerler. Sigmoid sinüs olarak devam eder. Orada superior petrozal sinüs yine cavernous sinüse, inferior petrozal sinüs jugular vene boşalarak jugular, internal jugular venle drenaj sağlanır. Fasiyel venin durumunu görüyorsunuz. Fasiyel ven yüzün venöz sistemi, sivilceleri sıktığımız zaman kavernöz sinüste bunlar çıkarttığımız ven. Yine bu kısmı okuyalım arkadaşlar. Bu üst taraftan görüyorsunuz. Araknoid granülasyonlar BOS emilim alanlarıydı. Buradan da diğer hani sinüsler var dedik. Yani superior sagittal sinüs, inferior sagittal sinüs, rectus sinüs. Bir de bu toplar venöz sistemler köprü venleriyle ciddi sıkıntılar çıkartabiliyor özellikle hematomlarda. Bu yine sinüslerimizin diğer görünümü. Superior sagittal sinüs, inferior sagittal sinüs, sinüs rectus, torcula, torcula retroflexa, transvers sinüs, sigmoid sinüs ve jugular ven, internal jugular ven. Superior petrozal sinüs, kavernöz sinüsü boşalıyor. Inferior petrozal sinüs de jugular vene boşalıyor. Teşekkür ederim. Şimdi patolojiler arkadaşlar. Beyin vasküler hastalıklarının hepsine inme diyoruz. Ben öğrenciyken daha çok bunların iskemik olarak düşünürdüm. Kanamaya da hepsine inmedir. Hepsinin genel ismi. İki tipe ayrılıyor. İskemik inme, işte hemorajik inme, SVH, serebrovasküler olay, serebrovasküler hadise gibi isim. Nöroşirurji derslerinin temel olarak kanayıcıdır. Kanamalara bakar. Yalnız yine iskemik tıkayıcı SVH'larda, SVO'lara inmeleri de beyin cerrahisi var. Burada sinüslerin yapısını değişik bir şekilde göstermiş. Burada anevrizmal bir subaraknoid kanama görüntüsü var. Kanayıcı serebrovasküler inmelerde iki tip var. İntraserebral hematom, subaraknoid kanama. Bunların hepsi arteriyel kanamalardır.
İntraserebral kanama beyin dokusu içine olan kanamalardır. Yani şöyle bir beyin ortasında kan görürseniz şöyle lob şeklinde buna intraserebral hematom diyoruz. Hematomun serebral korteksi yırtması sonucu subaraknoid kanama hematoma eşlik edebilir. Yani bu kan subaraknoid yırtmışsa bu şekilde noktasal şekilde sızma şeklinde sak eşlik edebilir. Saka da intraserebral hematom eşlik edebilir. Burada ana hematom var diyeceğiz intraserebral SAK'a zaten SAK'ın binlerce nedeni var arkadaşlar. İskemik inmede bile SAK görebiliyoruz. Yine intraserebral hematomu görüyorsunuz arkadaşlar. Etiyoloji, patolojik etkiler yerleşimleri otopsi serilerinde travmatik olmayan intraserebral hematomların %70-80'inin nedeni hipertansiyondur. Anevrizma, AVM olgularının %25-30'unda bulunabilir. Yani SAK hastasında intraserebral hematom da gözükebilir. SAK'ta da, anevrizmatik SAK'ta da intraserebral hematom birbirlerine gözükebilir. Peki nereden bileceğiz SAK'ın hematomu? Bu SAK nerede gelişir? Willis poligonun kendisinde gelişir. Willis poligonunda oluşur. Bir de travmatik SAK'lar var. Bizim ondan bahsettiğimiz buradaki Willis poligonundaki SAK'lar. Eğer patoloji Willis poligonuna yakınsa o zaman anevrizmatik SAK'a bağlı intraserebral hematom diyebiliriz. Hipertansiyon dedik en sık, anevrizma dedik, AVM. Ender rastlanan diğer patolojilerde gözükebilir. Örneğin kumadin kullanımında görebiliriz. Hematom yerleşim yerleri, bunu ezberleyelim arkadaşlar, sık soruluyor. Kapsül interna, bazal ganglion, talamus, loblar, cerebellum, pons. Allah'tan pons'tan daha az. Supratentorial hematomlar beynin üst tarafındaki patoloji olduğu için daha çok bilinç değişikliği, pleji, parezi gibi sorunlarla devam eder. İntraserebral hematomlarda şunu unutmayın arkadaşlar. Gene beyin cerrahisinin bütün hastalıklarında öyledir. Hematomların hepsi zaman içerisinde büyüyebilir. O yüzden yakın takip ve gözlemdir. Fokal bulgular gözükebiliyor. Serebeller hematomlar yine posterior fossa kanamaları, pons hematomlarda da bulunan yere göre ataksi, dizartri, nistagmus, Cushing triadı anlatmıştık. Bradikardi, hipertansiyon, solunum bozukluğu durumlarında hemen kibas yapıcı etkileri nedeniyle gerekir. İnceleme yöntemleri, şunu unutmayın. Acildeki her hastaya beyin BT'dir. Yani daha kaliteli olsun, benim annem ablam daha torpilli olsun, MR çekelim gibi şey değil. Evet, tomografide radyasyon vardır. Yalnız altın tomografidir ilk tanı olarak. İkinci kanama şeyimiz subaraknoid kanama. En sık subaraknoid kanama nedeni travmadır. Travmatik olmayan subaraknoid kanamanın en sık nedeni de anevrizmatik kanamadır. Bu şekilde alacalı, şu şekildeki görüntüler tipik anevrizmatik subaraknoid kanama. Neden? Anevrizmatik subaraknoid kanama bölgesi bu buralarda olur. Eğer şuralarda oluyorsa arkadaşlar bu travmayı düşünebilirsin. Çünkü burada Willis poligonunu oluşturan orta serebral arter, anterior serebral arter, ne bileyim diğer şeyler yoktur arkadaşlar. Bu tipik bir anevrizmatik subaraknoid kanamadır. Dediğim gibi şuralarda oluyorsa ya da kafada oluyorsa ve travma etkisi varsa o zaman SAK düşünüyoruz. Eğer ki hasta düştü, başını çarptı, düşmeye bağlı mı, düşüp mü bayıldı, düşüp mü bayıldı, bayıldığı için mi düştü, bu ayrımı bu yerleşime göre rahatlıkla yapabiliriz. SAK insidansını 100 binde 10 diye ezberleyin. 12 diyen var. Bazı ülkelerde daha yüksek, bazı ülkelerde daha az. Subaraknoid kanama nedir? Subaraknoidal kanamadır. Subaraknoid alttaki, araknoidin altındaki her türlü kanamaya SAK diyoruz. En sık travma dedik. Travmatik olmayan anevrizmatik dedik. Ama onun dışında hasta iskemik SAH geçirmiştir, kumatinize edilmiştir. Reperfüzyon hasarına bağlı da SAK görülebilir. Daha sonra o yüzden bir sürü nedeni var. AVM oranı da yüksektir. Arteriovenöz malformasyonlara bağlı SAK edebilir. Bunları da ezberleyin arkadaşlar. En sık nedenleri olarak. Klinik bulgular, hayatımda hissetmiş olduğum en şiddetli baş ağrısı hikayesi her zaman bütün textbooklarda ilk kelimedir. Sakın açısından. Ense sertliği mutlaka bakın hastaya. Kernig, Brudzinski bakın. Ondan sonra anevrizma rüptürüne SAK insidansı, bunları aynı şekilde anlattık. Erkek kadın, bunun sayıları çok değişkendir. Çok gerek yok. Ön sirkülasyon anevrizma, ön sirkülasyon anevrizma oranları yüksektir. Daha sonra orta serebral arter sıktır. En az da Allah'tan posterior sirkülasyon anevrizmaları. Çapı 2 santimden büyüklere dev anevrizma diyoruz. Yani anevrizma derken kocaman bir baloncuk düşünmüyoruz. Minnacık milimlerle tarif ediliyor. Yerleşimlerini anlattık.
Lamina elastica'da bir defekt olduğunu unut. Hızlı olmak zorundayım. İkinci kanama rebleeding'in yüksek olduğunu, o yüzden acil ameliyat edilmesi gerektiğini unutmuyoruz. İkinci vazospazm unutmuyoruz. Diğer komplikasyonları da şunlar, bunlar hep komplikasyon: rebleeding, vazospazm, hidrosefali, beyin büyüyen intraserebral hematom, epilepsi, AVM'leri. Bunları da ezberleyin arkadaşlar lütfen. Arteriovenöz malformasyonlar içerisinde AVM, kavernöz hemanjiyom tipik bir soru çeşidi bu. Yine buradan çeşitlerini görüyoruz. Tıkayıcı tipte de damarın beslenmesinde bozukluk oluşuyor. Burada da beyin cerrahisinin karotid endarterektomi, damar açıp içeri aterosklerotik yapıyı çıkartmadır. Ayrıca bizim bypass yöntemi vardır. Nadir de olsa vertebra arter işlemlerinde çok bir şey yapamıyoruz. Medikal tedaviyle gidiyoruz. Burada kısaca travmayla bağlı subdural, epidural, sak, travmatik sak ama bu arkadaşlar ya da biraz daha aşağılarda olabilir. Şuralarda olsa daha güzel travmatik sak görüntüsü olabilirdi. Tanısı ne? BT anjiyo ile başlıyoruz. Düz beyin BT anjiyo. Daha sonrasında da MR anjiyolar, dijital subtraction anjiyografi ile bitiriyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar.